Evet, merhaba makine teknisyeni takipçilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da üç yüz seksen beşinci videomuzda Burhan ustamızı konuk ettik. Burhan ustamız şu an atölyemizde bir makineyi tamir ederken yılların tamircisi, sizinle buluşturmak istedim. Evet Burhan ustam, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk abi.
Ee, şimdi yıllardır bu işi yapıyorsunuz ve birçok kişiden isminizi duyuyoruz.
Evet. Evet.
Yani tecrübeniz, şeyiniz, e, sanatkarlığınıza herkes hayran.
Bizi,
Şimdiden teşekkür ediyoruz. Yaptığınız tamirlerden dolayı daima memnuniyet duyuyorlar arkadaşlar da.
bizi seven sevmeyen herkesten Allah razı olsun.
Sizinle görüşlerinizi alalım ustam. Şu an yaptığınız işlem ne?
Öncelik şimdi düz çitimimizin takımını değiştiriyoruz.
Evet.
Ee, içinde bir vida kırılmıştı. Herhalde bir iki tane arkadaş gelmiş, yapamamış, demiş tornaya gidecek. Biz bunu yerinde söktük tornaya göndermeden.
Evet.
Ee, takımını değiştirip müşterimize en iyi bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz biz.
Evet ustam. Şu şeyi de gösterelim. Bakın burada vidası kırılan yer şurasıydı. Şu kadar küçücük yerden oradan söküp çıkardı. Öyle her kişinin işi değil yani buradan o vidayı söküp de zarar vermeden milden çıkarmak.
Evet.
Evet Burhan Ustam, tamire İstanbul içinde mi gidiyorsunuz? Avrupa yakası mı? Anadolu yakası mı? Daha çok hangi kısımlara gidiyorsunuz?
Şimdi,
Numaranızı da yorumlar kısmına yazacağız.
şimdi biz tamire her yere gidiyoruz.
Oradan arkadaşlar iletişime geçsinler.
Tamirin dışında da aynı zamanda makine alım satım işi de yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine makine sevkiyatımız var. Aynı zamanda da tamir de yapıyoruz. Doğu Anadolu'dan, İç Anadolu'dan, Ege'den yapılamayan makineleri bize otobüsle, kargoyla, ambarla gönderiyorlar. Biz buradan yapıyoruz, kendilerini temin ediyoruz.
Evet. Bu şekilde de hizmeti var Burhan Ustamızın. Türkiye'nin her yerine, ona göre makinenizi yapamayacak olurlarsa kargoyla gönderiyorsunuz. Burhan Ustamız da tamirini yapıp tekrar size gönderiyor.
Evet.
Evet Burhan Ustam, uzun tutmamak adına son olarak söyleyeceğiniz bir şey var mı? Sizinle iletişime geçen arkadaşlar olacak muhakkak. Onlar için söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Biz bizi seven, sevmeyen, tanıyan, tanımayan herkese teşekkür ediyorum. Daha iyi bir iş çıkarabilmek için bizimle çalışın, bizi tanıyın, bizi keşfedin. Biz de size kendimizi ispatlayalım, kanıtlayalım ve makine teknisyenimizin, arkadaşımızın vasıtasıyla bizi de tanıdığınız için memnun duyacağınıza inanıyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde videomuzu sonlandırıyoruz. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. Dediğim gibi tamirciye ihtiyacı olan ve makine satın almak isteyenler muhakkak Burhan ustamıza danışsın. Herkese hayırlı işler diliyorum.